Merhaba arkadaşlar. Şu an Traffic Rider oynuyoruz. Zaten ekranda gördüğünüz gibi. Şöyle şunu şuraya alalım. Heh. Evet, ben videoya çekmeden önce biraz oynamıştım. Daha doğrusu bayağı oynamıştım yani. Buradan geri çık yaptığınızda şey, nasıl desem, altın geliyor size. Benim şu an on üç altınım, on bin beş yüz elli ikide param varmış. Şu an bir dakika. Evet, şu an ıı, neredeydi? Şu an buraya giremiyorum arkadaşlar. Mesela sadece buna girebiliyorum yani. Evet, gördüğünüz gibi böyle geçiyor yani. Şu an ben sonsuza giriyorum. Ya da zamana karşı falan. Onlar da geçiyorsunuz. Ve yedinci, yedinci levelde size ön kaldırma şey geliyor. Bakın sol, sol ortada bir ön kaldırma işareti var. O mora dönüştüğü zaman, e, basılı tuttuğunuzda size motorun önünü kaldırıyor. Sağa solu yamultarak yapabiliyorsunuz. Traffic Rider'ın yanında bir de e, Traffic Roger var. Mesela bir ön kaldırayım. Mesela yani. Bu size iki katı puan ve de up. iki katı puan ve de e, arabaların kenarından geçtiğiniz zaman iki katı puan veriyor. Skorunuz çok daha hızlı artıyor. Ve de hızlanmayı çok işe yaratıyor. Benim motorum şu an sadece yüz yetmiş üç basıyor. Şu an benim önceki skorum yüz on dört bindi. Şu an sizin önünüzde yüz on dört bini geçmeye çalışacağım. Şöyle. Bu arada bazı motorlarda bir can, bazılarında ise iki can. Şu anda iki canım var. Ama o iki canı ah, gördüğünüz gibi bunlarla çarptın yazısı çıkıyor. Evet'e basarak canlanabiliyorsunuz falan. Şöyle hızlıca. Allah. Mesela benim motorun üç canı var ama ben devam etmeyeceğim. Şu an on altıncı level oldum. Ha, otobanda gece gelmiş. Bir dakika.
Şimdi direkt istersen reklam. İsterseniz direkt garaja gidip motorunuzu güçlendirebilirsiniz de. Şu an benim yeterince param olmadığı için bunu alamıyorum. Yani normalde şunu almam gerek. Ya da bunlardan birini almam gerek yani. Ben şu an bunun kilidini açmış durumdayım. Ama maalesef ki şu an bu kadar param yok. Benim daha bu var tek. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi sonsuza girdiğimiz zaman geceyi on bine satın alsam mı? Alayım. Evet, gecedeyiz şu an. Maşallah ne kadar karanlık. Evet, giderken daha dikkatli olmamız gerekiyor şu an. Hız yaptığımız zaman frene daha çok asılmamız gerek. Çünkü yüz yetmiş üç basıyor şu an motorum yani. Sağ üstten motorun hızını görebilirsiniz. Yine onun altında da ne kadar yol gittiğinizi görebiliyorsunuz. Şu an anam hop. Evet, bayağı yavaşlamak da gerekiyor. Mesela daha demin yaptığım gibi. Anam bir dakika. Aa, kaldırmaz olaydım. Bu arada hafif ara hafif bir şekilde motor ayağa kalksa bile yine de e, sağda soldaki şeyiniz yine tamamıyla boşalıyor. O yüzden dokunacaksanız düzgün bir yerde dokunun ve de yavaşladığınızda dokunun. Çünkü bu çok tehlikeli bir şey. Havada kaldığı zaman çok daha zor bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Anam bir dakika, buralar çok zor. Arabaların arkasındaki ışıklardan da görebiliyorum ama siz çok buralara girdiğiniz zaman biraz daha yavaş gidin. Ben şu an oyunu tamamıyla alıştığım için şu an siz beni sadece izliyorsunuz ama ben şu an burada yani bildiğin savaş veriyorum yani. Ya Allah. Evet, korna da pek işe yarıyor diyemem ama zor durumda kaldığınız zaman yapabilirsiniz. Burada arabaların için aralarından da geçme ihtimaliniz olabilir bunun gibi. Denemeseydim. Devam edeyim. Mesela yavaşladığınız, yavaşladığınız zaman direkt buna... Önümde araba mı vardı?
Evet, gördüğünüz gibi patlanak yere yapıştık. altı dakika olmuş. on beş dakikayı geçmemiz lazım. Evet, şu an daha doğrusu yirmi dakikaya kadar çekebilirim. Ama yüklemesi çok uzun sürüyor. Eğer YouTube kanalı açacaksanız tavsiye vereyim. Yüklenmesi çok uzun sürer. Veya anam yirmi dakikadan e, aşağı bir sürede yapın, yoksa e-posta istiyor. Bakın bu, bu şekilde yapmanız gerek. Böyle motorun tam ayağını kaldırmadan bu şekilde yaparsanız olur. Ama öbür şekilde yaparsanız, yani böyle havaya kaldırırsanız falan hemen indirmeniz gerekirse olmaz. Bütün hepsi gidiyor. Ben şu an neden gösterdiysem serbestte yapsaydım. Şu an yani kanalın ismini yeni değiştirdik zaten. Anam vurdum diye. Evet. Şu an para kazanmam gerekiyor. Çünkü otuz bin yapmam lazım. Hadi kaldır kaldır hadi kaldır. Şöyle soldan sağdan. Gidiyorlar her yerden ya. Oh. Dibinden geçtim. Bu arada ön kaldırırken dikkat etmelisiniz. Kenarlara çarparsanız da ölebiliyorsunuz. Göstermek istiyorum ama serbestte yapacağım. Şu an hop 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 hop, son anda çıktık. Anam anam o. Daha demin ucuz yırttım ama o kadar şanslı olmayabilirsiniz de, yani dikkat etmeniz lazım her halükarda. Ben şu an frene oh. Mesela hayır diyoruz. Bu ne ya? Evet, reklam çıktı. Geç. Girenin yüzde otuzu işe yarıyor. En azından biraz para kazanabiliyorsunuz. Ben nasıl becerdim yüz on dört bin yapmayı ya? Evet, şu an sustum, bayağı odaklandım.
Şu an otuz iki bin yaptım. Bayağı iyi gidiyorum. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Aha altmış dört bin. Oha, ben o kadar yapabiliyor muydum? Arkadaşlar şu an ana hadi be. Bayağı uçtu adam. Ama devam edeceğim. Hızlan. Şu an uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Böyle de devam edeceğim. Ha. Hadi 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 hadi. Hop. Devam et. Rekoru kıracağım. Gazla gazla hadi gazla. Şu an önünüzde kırmak istiyorum. yüz on dört bini geçeceğim illaki. Son kez ölmem lazım. Bu sonuncu olacak. O yüzden dikkat edeceğim. Anam. Hadi geçersin. Evet. İşte bu yüz sekiz. yüz on. Bak burada ölürsem yemin ederim ağlarım. Hadi yüz on yedi bin. Tamam geçtim. Evet bakalım iki yüz bine tamamlayabilir miyim acaba? Tabii tamamlayamayacağım. Tamam zaten tamamlayamam artık. Evet yeni yüksek skor yaptım. Bakalım şu an ne kadar param var? Daha dokuz bin ya. Şu an bir manevraya gidelim. Son... Hayır. Bu ne? İstemiyorum. Evet şu an ee, son bir dakika size göstereyim şunu. Trafik yoğunluğu sıfır oyna. Evet gördüğünüz gibi şu an yanlışlıkla akşam yaptım ama sert bir şekilde geldiğinizde gördüğünüz gibi adam uçuyor. Sonra mesela ön kaldırırken diye, diyelim ki ön kaldırdığınızda neredeydi o ön kaldırma, hadi dol. Mesela diyelim ki full hıza geldiniz. Önünüze bir araba geldi. Yana geleyim şöyle. Of, direğe yapıştım.
Neyse diyelim ki öyle oldu yani. Direkt çarptığınızda uçuyor adam. Ve önünüze bir işaret geliyor. Şu an, şu an boş yoldayım, boş ver. Yavaşken yaptığınızda hızlanamıyorsunuz bu arada. Şöyle nasıl desem. Sınırı yetmiş gibi bir şey. Evet, yüz. Sınırı yüz. Şöyle bir hızlanalım. Tamam. Dur, bakalım doksanda. Yok, doksanda değil. Tam yüzde vuracağım. Evet, yüz. Sınırı yüz üç gibi bir şey arkadaşlar. Yani öyle göstereyim. Evet. Bir de bakalım süremiz eğer yeter, yeterse aslında Among Us oynayabiliriz. Evet, bir tur daha Among Us oynayalım bakalım. Hadi. Evet, şu an bir tur Among Us oynayacağız. Şu an bende bu oyunlar var sadece. Hadi bakalım, Among Us'a da başlıyoruz şans. Imposter çıkarsam hepsini yağdıracağım. Among Us'ı da size anlatayım. Imposter çıkarsanız veya Shapeshifter diye bir şey çıkarsanız orada insanların şekline girebiliyorsunuz. Mesela öldürdüğünüz kişinin şekline girebilirsiniz. on dört dakika oldu, açıl hadi. Heh. Ben şu an baya baya oynadım bu oyunu. Ablamla bile oynamışlığımız var. Şimdi bu arada yeni yeni tarif videolarımız da gelecek. Bugün konuştuk. Tarif videoları da gelmeye başlayacak yani. Evet, hadi katıl artık. Bir türlü katılmadın gibi bir şey. Hadi bakalım. Katıl artık. Bu sefer de bunda sıkıntı var. Ana ee. Hadi ya. Heh. Girmedi. Üf, gıcık etti ya. Biri beni report mu etti ne? Aa, ben neden hiçbirine giremiyorum?
Heh, girdim sonunda. Evet, gördüğünüz gibi Vilor benim. Yanımda da küçük petim var. Şöyle geziniyoruz ortalıkta. Şöyle yavaş gitmeyi de göstereyim size. Çok az bir şekilde oynattığınızda yavaş gidiyor ama ben gösteremiyorum herhalde. Hadi. Hadi yavaş. Neyse boşver, oyun başladı. Evet, şu an oyun başladı. beş dakikamız kaldı. dört dakikada denebilir. Evet, şu an hızlıca oyun başlarsa çok memnun olacağım. Zaten oyunlar hızlı bitiyor arkadaşlar. Ve crewmate. Kimse çıkmazsa inşallah kazanacağız. Ee, Tiles Hop oynamak isteyenler. <laughs> Evet, gıcık oyunun gıcıklığı tuttu. Tiles Hop'ta bir tane şarkılık yerimiz var şu an. İnşallah. yirmi dakikayı geçerse annemden e-posta isteyeceğim. İnşallah da öyle bir şey olmaz. Çünkü annem çok kızıyor. Hmm. Şu an eski çaldığım video var. Şimdi gidelim bir. Bu neymiş? Evet, bakıyorum. Ablamın oynadığı bir şey herhalde. Ne oluyor be? Oyun dondu. Tam ortalarına geldiğinizde tam ortaya geldiğinizde perfect oluyor. Onun dışında bir yere geldiğinizde şu gri olanlara dokunmamaya çalışın. Kırmızı olduğu zaman fazla o gri kısımlarda ölmeniz, ölme ihtimaliniz çok daha fazla. Nefesim bitti ya. Anam, yanlış olana bastım. İzleyeceğim o videoyu. O ne olursa olsun sizde durduracağım tabii ama. Evet, video bitti. Hadi devam edelim. Hadi hadi. Ya nasıl gitmedin o tarafa ya?
Neyse arkadaşlar, şu an videoyu ya videoyu kapatacağım. Bu ne be? Yuh. Neyse, diyecektim ki şimdi videoyu kapatacağım. Arkadaşlar, bu ne ya? Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani hafta sonu, her hafta sonu size video atmaya devam edeceğiz. Umarız ki bir şey olmaz, yani video atmaya devam edebiliriz. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kaç kere görüşürüz diyeceğim bilmiyorum.